Şair Rüstem Şahin Beyefendinin Gönülden Dile adlı kitabından Can Kurban Olsun adlı şiiri. İkra ile başlar ilk ayet. Oku. Oku ki kalbine iman nur dolsun. İmanın zırhını gönlüne doku. İmanlı kalplere can kurban olsun. Nefsini köreltir inan bir lokma. Gel helal aşına sen haram katma. Her şeyde bir sır var, boş gözle bakma. Gönülden görene can kurban olsun. Şu fani dünyada kim kalmış baki? Her nefis ölümü tadar illaki. Kimisi mürşittir, kimisi şaki. Hak yolda olana can kurban olsun. Adem'den beridir her konan göçer. Kimisi hak yolda kendinden geçer. Nur olur, İslam'a hep ışık saçar. Işık saçanlara can kurban olsun. Nefsine gem vurup hak yola uyan, mürşit dergahında ilim dokuyan, seherde aşk ile Kur'an okuyan, o güzel dillere can kurban olsun. Gün olur, kurulur ilahi mizan. Getirir defteri ameli yazan. Hesaba çekilir senin her azan. Hesabı verene can kurban olsun.
Zor da olsa bir gün candan geçersin. Ecel şerbetini sen de içersin. Dünya bir pencere, bakar göçersin. Kalp gözden bakana can kurban olsun. İlla ki koparsın bir gün dalından. Zoraki geçersin dünya malından. Dostların birikir tutar salından. Yüzü ak çıkana can kurban olsun. Yorum Recep Çakal.